Ee, bazen e, bu boyun ağrıları her türlü tedaviye rağmen geçmeyebilir. Yani ağrı kolumuzda değildir, sadece ensemizdedir. E, ilaç alıyoruzdur, ağrı kesici, istirahat ediyoruzdur, sıcak uyguluyoruzdur, gene geçmiyordur. O zaman bazen boyunda düzleşme dediğimiz olay oluyor. Boyun normalde C harfi şeklinde. Ama uzun süre gergin halde kalırsa dümdüz sopa gibi oluyor. Sopa gibi olduğu zaman beyni besleyen dört damar var. İkisi önde elle hissettiğimiz o şah damarı var.
Evet.
İki tane de arkadan çıkan vertebral arter dediğimiz e, e, damar var. Özellikle boyun düzleştiği zaman arkadan giden damarlar geriliyor ve beyne yeterince kan götüremiyor. Bunun sonucunda kişilerde baş ağrısı, baş dönmesi, unutkanlık, alınganlıkta artış, gün boyu kendini yorgun argın hissetme, gece uyusa bile sabah yorgun kalkma gibi belirtiler oluşuyor. Bu eşittir boyun düzleşmesi.
Evet.
E, bu durumda da mutlaka o boynun arkasındaki kasları gevşetmek lazım. Gevşettiğiniz zaman oradaki kan akımı artıyor. Ve oradaki kan akımını arttırıcı bir takım tedaviler uygulanması lazım. Bunu böyle bırakırsanız bu daha da ilerliyor. Beyne yeterince kan gitmemesi daha sonra kulakta çınlama ve dengesizlik gibi belirtilere de sebep oluyor. Ee, onlar kulak çınlaması ve dengesizlik yerleşirse bir daha onların gelişi dönüşü çok çok zor.
Evet.
Onun için bu tip belirtileri olanlara da biz mutlaka doktora başvurup bir tedavi görmelerini e, istiyoruz. Ve bu tedavi de hiçbir zaman ilaçla olmuyor. Mutlaka oralara bir müdahale lazım. Nedir bu? İşte oralara iğneler yapılıyor. Nöral terapi denilen bir yöntem var mesela. E, karyopraktik tedavi var. Masajla, germeyle o düzeltiliyor. E, ozon tedavisi var. Mesela onlar oldukça faydalı boyun düzleşmesi için. Ama ağrı sadece boyunda değil. Demin söylediğim gibi kola da vuruyorsa o zaman boyun fıtığı.
Evet.
E, demin mesela boyun düzleşmesini anlatırken dedim ki bir numaralı belirti işte arkadan dam, yeterince kan gitmemesi nedeniyle baş ağrısı olması. Mesela birçok baş ağrısına e, migren deyip geçiştiririz. Halbuki araştırıldığı zaman boyundan kaynaklandığı görülür. Bunun da beyinden mi boyundan mı olduğunu anlamak için şu lazım. Eğer migrense migren nöbetler halinde gelir. üç ya da dört gün böyle sürer. Çok şiddetli bir ağrı olur. Yani kişi başını duvarlara vurmak ister. Işıktan rahatsız olur, sesten rahatsız olur.
Evet.
Ve bu ağrı migren nöbeti gelmeden evvel kişi genellikle hisseder. Bir göz sulanması olur, bir mide bulantısı olur. Ee, der ki eyvah benim baş ağrılarım başlayacak ve birkaç gün beni esir alacak.
Halbuki boyundan kaynaklanan baş ağrısı böyle değildir. Hemen hemen her gün vardır bu baş ağrısı. Ve e, böyle başını bu duvarlara vuracak kadar şiddetli olmaz ama kişiyi rahatsız eder. Kişi işini falan sürdürebilir ama başı da sürekli ağrıyordur. Yani o, e, öyle eğer baş ağrımız sürekli olarak devam ediyorsa boyundan olduğunu şüphelenmemiz ve bir boyun M R'ı çektirmemiz de yarar var.
Evet.